Merhabalar herkese. Tata Steel turnuvasında bugün dördüncü tur karşılaşmaları vardı ve benim sizlerle paylaşmak istediğim oyunda beyaz taşlarda Hint Büyük Usta Pentala Harikrishna var. Siyah taşlarda ise Hollandalı Büyük Usta Max Warmerdam oynuyor. Bakalım yüz dakika zaman, zaman tempolu bu mücadelede neler yaşanmış. At F üç ile başlıyor Harikrishna. D beş, G üç, C beş hamlesinden sonra fil G iki ile Şahin Tatağı tercih etti burada beyazlar. At C altı, D dörtte ilk kez merkeze bir piyon sürüşü gelirken at F altı hamlesi oynanıyor Max Warmerdam tarafından. Kısa rok E altı ve C dört hamlesiyle merkezde tam bir karışıklık var şu anda ve bu karışıklık D çarpı C dört hamlesiyle bozuluyor. Max Warmerdam D C dört alınca Katalan varyantına dönüyoruz. D çarpı C beş alıyor burada e, simetrik şekilde. E, Harikrishna vezir çarpı D bir, kale çarpı D birden sonra fil çarpı C beş hamlesi geliyor. Siyahlar bir piyon önde fakat Harikrishna o piyonu rahat bırakmıyor ve hemen saldırıyor. At çarpı C dört istiyor burada ve Max Warmerdam çok hızlı bir şekilde B beş hamlesini oynuyor. Beni şaşırtan hamlelerden bir tanesi bu. Piyon istendi, piyon savunuldu. Neden şaşırıyorsun derseniz burada bu filin çaprazını bu kadar cesur açmak çok da mümkün değil. Çünkü at E beş hamlesi oynayabilirdi beyaz taşlar ve hemen C altıya bir saldırı gerçekleşecek. Bu C altıyı nasıl savunabiliriz? C altıyı savunmanın bir yolu yok. At çarpı E beş almak en mantıklı yol. At çarpı E beş alınınca da fil çarpı A sekiz hamlesiyle birlikte burada siyahlar bir kalite feda etmiş olacaktı ama karşında bir piyonu var. İyi bir hafif alet yerleşimi var ve Max Warmerdam demek ki bu açılışı çalıştı ve bu varyantı tercih ediyor ama Pentala Harikrishna da bu konuma girmedi. Çünkü şimdi B dört oynayacak. Buradaki üç piyon ilerliyor. Alan avantajı kazanıyor. Bu taşlar istediği gibi gelişmiş durumda değil gibi durumlar var. Bu filin de dönmesi lazım. Bilgisayar da çok büyük bir üstünlük vermiyor. Belki de daha başka, daha kuvvetli bilgisayarlar e, beyaz taşlara daha da az üstünlükler verecek. Bu yüzden Harikrishna buraya girmiyor. A dört ile birlikte B beşe saldırıyor. Şimdi B beşe saldırı önemli çünkü bir taraftan C dört sıkıntıdaydı bildiğiniz gibi. Bu yüzden B dört oynayamıyoruz. A altı oynayamıyoruz. A B altı, A B altı alınamadığı için arkada kale çarpı A sekiz boşta kalacak ve burada Max Warmerdam fil A altı ile B beş piyonunu desteklerken şimdi Harikrishna'nın hamlesi at G beş. At G beş, at E beş gibi bu çaprazda etkili bir hamle değil ama şunu söylemek lazım. At E beş biraz önceki gibi çok da etkili olmuyor tahtada. Çünkü at çarpı E beş, fil çarpı A sekizden sonra burada biraz önce olmayan bir B dört hamlesi var ve e, siyah taşlar, siyah hafif aletler bu filde geliştiği için biraz daha etkin bir durumda kalıyorlar. Hem de bu piyonlarını da sürmeyi başarabildiğinden dolayı buradaki e, alan avantajından dolayı diyelim. Fakat bunlar gerçekleşmiyor. Biraz önce oynamadığı için şimdi de oynamıyor. At G beş hamlesini oynuyor. At G beş enteresan. Fil çarpı C altı isteğiyle geliyor ama şimdi at E beşten farklı bir şekilde Max Warmerdam at D beş ile birlikte bu filin çaprazını kapatabiliyor. Ama Harikrishna'nın planları bambaşka. Harikrishna burada at D E dört hamlesiyle ver fili diyor. Kendi filinin çaprazını açıyor. Fil B dört karesine kaçılırken de at çarpı F yedi. Tahtaya düşen bir yıldırım daha. Bir anda at fedası geliyor.
Ve e, almak zorundasınız. Almazsanız ne olacak? Bu at geriye dönecek. Bedava piyon aldı. E altı piyonu zayıf kaldı. Şahınız merkezde, bir sürü dezavantaj var ve şah çarpı F yedi alınınca da at G beş hamlesi geliyor. Şah F altıya kadar gidiyor. E altı piyonuna bağlı kalayım diyor. Fakat Pentala Harikrishna durmuyor. Zaten bir at feda ettim. Neden diğerini de feda etmiyorum diyor on beşinci hamlede ve burada Max Warmerdam şah çarpı E altı alamıyor. Neden alamıyor? Çünkü eğer şah çarpı E altı alırsa tabii ki bu atlar iki tane piyona vuruldu. Karşılığında neler alıyoruz bakmak lazım. Çünkü artık D beş savunmasız kaldı. Şah çarpı E altı alınsaydı fil D beş ver şahı ver atı, şah buraya giderek atı savunmak isteyebilir ama fil F dört hamlesi gelecek. Şah C beşte de aynı yöntem var. Şah D yedide de aynı yöntem var. Ata bağlı kalmaya çalışıyorum ama ata bağlı kalırken başka şeylere bağlı kalamıyorum. Şah C beşe gitse bu kez de fil E üç oynadıktan sonra benzer bir plan var. A çarpı B beş hamlesi. Ver burayı, ver burayı. Böyle bir yapıdasın. Neler olacak, neler bitecek? Tabii ki en mantıklı seçenek fil çarpı B beş ama fil çarpı C dört ile şah B beş düşüyor. B beş düştükten sonra çift fil beyazlarda, piyon avantajı beyazlarda, şah konumu olarak siyahlar çok dezavantajlı ve oyun neredeyse bitme vaziyetine geliyor. Bu yüzden bu ikinci at alınamıyor. İlk atı aldık, şah biraz merkezde ama ikinci atı alırsak oradan geriye çıkmaz. Burada Max Warmerdam at C yedi dönerek atını destekleme kararı almış. Şimdi ya fil çarpı D beş, at çarpı D beş, kale çarpı D beş avantajlı gibi dursa da en sonunda şah çarpı E altı gibi bir seçenek var. Bu yüzden A B beş alınmış burada. Harikrishna tarafından fil B yedi dönülüyor. Sebebi nedir? Eğer fil çarpı B beş alınsaydı yine fil çarpı D beş hamlesi oynanabilirdi. Biraz önceki varyantı hatırlayın. En son şah E altı alıyor demiştim. Burada benzer varyant yok. Neden? Çünkü at çarpı D beş, kale çarpı D beş, şah E altı alınırsa kale çarpı B beş alabilecek. Bu yüzden oynuyor bu B beş hamlesini ve gördüğünüz gibi yine piyon avantajı, aynı zamanda taşları da daha aktif bir beyaz taşlar göreceğiz. Fili isteyerek geldiği için burada fil B yediye dönmüş burada Max Warmerdam ve burayı destekliyor gördüğünüz gibi. Zaten D beşteki at desteklenmeli. Bir taraftan böyle bir açmaz var. Kalenin hattını açmak istemezsiniz. Gerçekten kritik bir konum. At D dört artık Harikrishna da ikinci feda ettiği atını geri dönüyor. Şah çarpı E altılara kurban vermek istemiyor. Şimdi Max Warmerdam adına en doğru hamle geliyor. En doğru hamleye şaşıracaksınız. Çünkü hamle şah F yedi. Ünlem. Neden? Konumda eşit, dengeli gitmesini sağlayan tek hamle. Diyeceksiniz ki yani bir milyon tane taş var. Şah F yedi mi doğru hamle? Bir tane sallayayım ki beyazın hamlelerini görelim. Burada bir E dört hamlesi var. Ver atı. Atın gidebileceği yerler malumunuz. At kaçtıktan sonra da E beş. F altıdaki şah sıkıntılı çünkü arkada B yedideki fil boşta kalacak şah çektikten sonra. Bu yüzden Max Warmerdam şah F yediyi buluyor. Şimdi de kale A dört geliyor.
Yani siyah şah merkezde kaldı. Kalelerini bir türlü konumlandıramıyor istediği dikeylerde ve sürekli de baskılar geliyor dikkat ederseniz. Harikrishna da burada C üç hamlesiyle beraber devam ediyor Max Warmerdam ve kale D üç ile birlikte burası da yanıtlanıyor. Şimdi B çarpı C üç isteği varmış gibi duruyor ama tahtada yok. Çünkü B çarpı C üç, fil çarpı C üç, kale çarpı C üç, at çarpı C üç, fil çarpı B yediden sonra at çarpı A dört alabildiği için yok. A beş hamlesiyle devam ediyor burada Max Warmerdam ve B çarpı C üçten sonra da işte Max Warmerdam şuna güveniyor. Ben fil çarpı C üç alıyorum diyor. Biraz önce söylediğim varyantın aynısı aslında. Eğer kale çarpı C üç alınırsa at çarpı C üç var. Fil çarpı B yedi alınırsa bu kez at çarpı A dört alabiliyor. Fil A sekizden sonra da kale A sekiz ile birlikte siyahların çok rahat avantaj sahibi olduğu bir konuma doğru gidebilirdik gördüğünüz gibi. Burada e, Pentala Harikrishna kale F üç hamlesini oynamayı tercih ediyor ve kale F üçten sonra Max Warmerdam adına yapılabilecek en doğru hamle şah E sekiz veya şah G sekiz hamleleriymiş. Fakat Warmerdam'ın roku bozuldu ve artık yirmi birinci hamleye geldik. Kaleleri düzgün yerlere koymak istiyor. Düzgün dikeylere koymak istiyor ve kale bağlantısı önemli bir şey bildiğiniz gibi. Taşların gelişmişliğiyle alakalı bir durum. Kale bağlantısını sağlayamazsanız sürekli sekizinci yataydan istekler, tehditler olabiliyor. Yani şahı G sekize gitmek, şahı E sekize gitmek bu kale bağlantısından sizi mahrum bırakıyor. Fakat doğru hamle oymuş. Warmerdam onu yapmıyor. Şah G altı oynuyor. Şah G altı oynuyor ama bu yirmi birinci hamlede çok büyük bir hata. Oyun yavaş oynanıyor. yüz dakikalık süre gördüğünüz gibi yirmi birinci hamleler oynandığında on sekiz ve on dört dakika kalmış durumda. Burada Harikrishna adına kazanç hamlesi var. O da at C altı. At C altı ne istiyor? Daha önce demiştim ya, bu D beşteki at eğer bir tane taş çok fazla taş savunuyorsa orada problem var demektir. Beyazın isteği şu. At çarpı E yedi alacağım şah. At E yedi dönersen kale çarpı C üç boşta kalacak. Bunu istiyor en basit taktikle. Fakat olay sadece bu kadar basit değil. Olay diğer taraftan da kalenin buraya aktarılmasıyla alakalı mevzu var. Kale buraya aktarılamaz. Yani fil çarpı C altı alındığı takdirde normal bir hamle yapıyorum. Fil çarpı C altı niye alınmasın? Kale G dört hamlesi var. Şah şimdi tek yere kaçabilir. Kale G beş. Bu şah sadece H altıya gidebilir ve adeta bir değirmen durumundayız. Kale çarpı D beş alıyor burada. Şimdi G beş oynansa kale D altı hamleleri var. Şah G altı oynansa dediğim gibi değirmen hamleleri tekrar gelecek. Buradan sonra kale çarpı C üç alabilirim. Şimdi C altı isteklerim var. Bu değişildikten sonra ise zaten bin bir çeşit mat varyantı H altıdaki şahı bekliyor. Geri kalan da iki piyon fazlayız. Ama yani iki piyonluk bir durum yok. Takdir edersiniz ki H altıdaki şahın savunulması pek mümkün değil. Bir sonraki hamlede zaten kale, kale E beş ile birlikte şah çekip bir de bu atı düşürmek isteyeceğiz. Siyahlar adına oynanabilir hiçbir konum yok. Ve tabii ki Max Warmerdam bu isteklerin hepsini görüyor tahtada. Bu klasik tempo bir mücadele. En mantıklı olarak kendisi adına fil F altı hamlesini oynuyor. Şimdi ne istekleri vardı? Buraya vurup bunu alma isteği vardı. Kale G dört gelme isteği vardı. Bunların hepsini bir anda Max Warmerdam engellediğini düşünüyor. Çünkü artık şah için böyle yani hem bu hafif aletlerini tahtada tutmayı başardı hem de artık şahı F yediden dönebilir geri. Tamam, bir yanlış yaptık ama biz o yanlıştan geri dönelim. Şahımızı güvenliğe atalım diyebiliyor. Fakat diyemiyormuş. Çünkü Pentala Harikrishna yirmi üçüncü hamlede at E beş oynuyor. Bu atını bir kez daha feda ediyor. Üçüncü atını, üçüncü kez at fedası yapıyor burada Pentala Harikrishna ve oyun Max Warmerdam tarafından terk ediliyor. Neden terk ediliyor? Çünkü şah çekildi. F yedi karesine artık gidiş yok. Eğer şah kaçılırsa çok güzel bir mat var. Kale H dört şah. Fili unutmayın. Atı unutmayın. Ve yapabilecek tek hamle fil çarpı H dört, G dört ile birlikte çok klas bir mat olduğunu burada görebilirdik. Peki bu olmasın. Başka bir şey. Şahı kaçamıyoruz. Alalım. Üçüncü defa feda edildi. Alamıyoruz mu bu atı? Alamıyoruz. Kale G dört tekrar devreye giriyor. Şahın kaçabileceği tek yer var. Tekrar buraya kaçması lazım. Kale çarpı E beş yine benzer konumlar. Bu oynanırsa fil çarpı G beş alabilirim. Bir sürü kazanç hamlem var. Şahı G altıya geri döndüğümde kale G beş tekrar oynayabilirim. Şah E altı, kale çarpı D beş. Tam işte değirmen diyorlar buna. Dönüp dönüp tekrar alabiliyor ve G beş oynayabilir. Tekrar şah H altı, şah G altı oynandığında kale D altı, bu kez artık rakip sizi bırakmıyor. Kale F dört ve kale H dört hamleleriyle birlikte mat etmek istiyor. Yapabilecek çok da fazla seçeneğiniz yok. G beş oynasanız dahi. G dörtte bir tane şah, şah H dörde kadar gittikten sonra da kale H altı ile birlikte mat olacaktı siyah taşlar. Çok enteresan bir konum ve Max Warmerdam adına gerçekten unutmak isteyeceği bir gün ama bir satranç severler adına harika bir karşılaşma. At çarpı F yedi, at çarpı E altı. Döndü bir daha at fedasıyla oyunu bitirdi. Pentala Harikrishna gerçekten mükemmel bir mücadele ortaya koydu bugün ve ben de tabii ki bu oyunu gördüğüm gibi sizlerle paylaşmak istedim. Masters kategorisinde oynandı bu oyun. Challengers kategorisinde Ediz Gürel bugün e, uluslararası usta Divya Deshmukh'a e, kaybetti mücadelesini. dört oyunda iki galibiyet, iki mağlubiyetle devam ediyor Ediz. Yarın saat dörtte e, biz yine canlı yayında bu turnuvanın beşinci tur heyecanıyla sizlerle birlikte olacağız. <clears throat> Kendinize çok iyi bakın. Yarına kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.